T24 internet sitesinden Cengiz Anıl Bölükbaş bir özel haber yapmış. Rusya ve Ukrayna'dan getirilen GDO'lu mısır ve kanolalar sahte belgelerle ülkeye sokulmuş. Aman dikkat dedim meslektaşıma. Neden? Çünkü çok tehlikeli sularda yüzüyor. Mehmet Baransu GDO'lu pirinç haberi yaptığı için 9 küsür yıldır cezaevinde. Operasyonu yapan Emniyet Müdürü Anadolu Atayün de aynı akibeti, aynı kaderi paylaşıyor. Mehmet Baransu ne yazmıştı, ne demişti de AKP hükümetini devirmeye teşebbüsten hakkında dava açıldı. Mahmut Arslan diye AKP Büyükşehir Belediye Başkan adayı vardı. Güya onu kaçakçı ilan ederek AKP'ye darbe yapacakmış hem polis müdürü hem de Mehmet Baransu. Yıl sonra Mahmut Arslan sigara kaçakçılığından suçüstü yakalandı ama bu sefer kimse darbe marbe demedi ve Mahmut Arslan yandaş gazetelerde bile kaçakçı olarak ifşa edildi. O habere konu olan şirketler ceza aldılar. Cezaları Yargıtay'da onandı. Adamlar yattı çıktılar ama buna rağmen gazeteci Mehmet Baransu ve polis müdürü Anadolu Atayün hala cezaevinde.